Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere bahsetmek istediğim ikinci bir konu var. Cevap verebilirlikle de sistemlerin cevap verebilirliği deyince bunun etik tarafına da bir girelim. Etik, ahlak, deontoloji bu kavramlara ilişkin göndermelerimizi de yapalım. Sizlere Modern Tıbbın Ahlakı isimli bir sunumum var. Onu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz felsefe biliminin 4 tane alt branşından bahsederler. Bunlardan bir tanesi epistemoloji, bir tanesi ontoloji, bir tanesi etik, bir tanesi de estetik. Tıpta insani bilimler herhalde etik ve estetiği daha önceliklendirir. Ama felsefenin genelini işin içine bir hayli sokar. Epistemoloji dediğimizde bilginin doğası, bilgi kapsamı ve kaynağı, bunu nereden biliyoruz? Neden böyle olduğunu düşünüyoruz? Edinilen bilgi doğru mudur, yanlış mı? Doğrulama, yanlışlama mekanizmalarıyla ilgilenir. Ontoloji, felsefenin ontoloji dalı ise din, dil, bilim ve felsefenin diğer uğraş alanlarında benzer kavramların gerçek mi, sahte mi sorusu olduğuyla ilgilenir. Etik, yanlışı doğrudan ayırabilmek amacıyla ahlak kavramının doğasını anlamaya çalışır. Estetik de duygu ve beğeninin yargılanması olarak da tanımlanabilen duygusal, duyusal değerleri ve değerlendirmeleri inceler. Sanat felsefesiyle yakından ilişkilidir estetik. Biz ahlak tarafına bir gelelim. İnsanın kendisi dahil varlıkla ve insanlarla ilişkilerinde nasıl davranması ya da neleri yapmaması, davranmaması gerektiğini gösteren değer yargılarının bütününe ahlak denir arkadaşlar. Ahlak genel olarak bir toplumda uyulması beklenen kuralları ve yapılması gereken görevleri bize anlatır. Bunların tamamının ortak adıdır diyebiliriz.
Ahlak bir toplumdaki iyi ya da kötü sayılan davranışların manzumesidir. Ve bu açıdan baktığımızda ahlak toplumlardan toplumlara değişebilir mi? Değişir. 18 yaşında genç bir kızı öldürmek iyi midir, kötü müdür? Çok kötüdür. Ama bilmem ne toplumunda tanrılara kurban olarak adandığı zaman onu öldürmek çok iyi bir ahlak kuralı olarak ortaya çıkabilir. Toplumdan topluma değişiklik gösteriyor. Ahlak kuralları kişisel kodlarken etik kuralları da bir grup ya da kültür tarafından izlenir. Etik ile ahlak arasındaki farklara değinmek istiyorum. Kişinin etik değerleri zaman içinde değişir ama ahlak değerleri, ahlakı değişmez. Etik, neyin doğru neyin yanlış olduğunun tartışmalı alanlarına yoğunlaşır ve bunları belli bir kurala ve belli bir sisteme oturtur. Bunu tam yaptıktan sonra belki etiğin bu konuları ahlak haline gelecektir. Ahlak kişiden kişiye değişir, etik kuralları için herkes için aynıdır. Yani bu dünyada bilmem ne toplumunda yaşayan herkes ahlak kurallarını farklı algılayabilir. Ama etik nihayetinde belli bir bilimsel ve belli bir kurumsal yapıya da sahip olduğu için herkes için, bütün hekimler için hekimlik etiği aynı olmalıdır. <clears throat> Etik usul veya biçim, ahlak ise esas ya da içerik ile ilgilidir. Ahlak ve etiğin birbirinden farklarına değindiğimiz bu iki slaytı geçelim. Sağlık ve tıp kavramlarına gelelim. Şu temel bilgileri bir kere daha hatırlatmak isterim size arkadaşlar. Sağlık hizmeti başka bir şey, tıp hizmeti başka bir şeydir. Tıp hizmeti dışında onlarca sağlık hizmetlerinde vermemiz gereken kısımlar var. Mesela hijyen hizmetleri bir tıp hizmeti değildir ama sağlık hizmetidir. Çöplerin toplanması, havada gürültü miktarının işte azaltılması falan, bunlar sağlık hizmetidir ama tıp hizmeti değildir. Sağlık sistemi tıp hizmetlerinin tamamını kapsar ama sadece bunlardan ibaret değildir. Birçok kişi tıp hizmetinden ibaret sanır sağlık hizmetini. Bu yanılgıyı bir an önce üstünüzden atmanızı, işin kötüsü toplumda çok yaygındır bu.
Asıl olan sağlığın korunması ve geliştirilmesidir. Bunu bu korona günlerinde bütün toplum biraz anladı. Umulur ki anladı. Sağlık profesyonelinin tanımı da şudur. Asıl işi ve uğraşı sağlığın geliştirilmesi olan herkestir. Öncelikle sağlığı korumayı ve geliştirmeyi amaçladığımızı bir kere daha hatırlatıyorum. Tıp hizmetlerinden de bahsederken eğer geliştirmeyi ve korumayı önceliklendirmeyen bir tıp hizmeti mantığımız varsa bu tıp hizmeti anlayışımız ahlaktan yoksun hale gelmeye başlıyor. Modern tıbbı bu açıdan sorgulayacağız şimdi. Modern tıbbın ahlakının belirlenmesi. Şu açılardan ele almamız gerekecek konuyu. Sağlığı ele alırken sağlığı nasıl algılıyor? Sadece hastalık düzeyinde mi yoksa korunması ve geliştirilmesi gereken bir cevher olarak mı? Müdahale ediş biçimiyle sağlığı korumaya ve geliştirmeye yönelik toplumsal müdahale mekanizmalarını kullanıyor mu? Yoksa bırakıyor öyle kendi haline, hastalanan gelsin ona neren ağrıyor diyerek mi başlıyor hizmetleri? Sağlığın endüstrisinin kuruluşlarıyla ilişkilerinde modern tıbbın ahlakı. Bizleri ilaç firmaları ve tıbbi cihaz üretici firmalar mı domine ediyor? Bu şirketlerin dediklerini mi yapıp duracağız? Bu açıdan sorgulanmalı. Teşhis ve tedavi edişteki özenimizi hasta ve yakınlarının davranışlarıyla ele alabiliyor muyuz? Yani cevap verebilirliği işin içine katabiliyor muyuz? Diğer sağlık meslekleri mensuplarından ekip arkadaşlarımızla deontolojiye uygun profesyonelce ilişkiler kurabiliyor muyuz? Takım çalışmasına uygun muyuz? Yatkın mıyız? Bunu ne ölçüde takımın diğer üyelerine sorumluluklarımızı yerine getirebiliyor muyuz? Sağlık sorunlarında kaynakların yönetiminde, çünkü yönetişim görevi de vardı hekimin, hatırlarsınız. Klinik sorumlulukları, iyileştirme sorumluluğu, iletişim becerileri, cevap verebilirlik de dahil. Üçüncüsü de yönetişim. Hekimin imzasına birçok kapı açılıyor ve orada bir takım harcamalar yapılıyor. Şunu istiyor, bunu istiyor filan. Onlara uygun şekilde mali bir sorumluluğumuz da var bizim sistem içinde çalışırken. Önceliklendirme yaklaşımıyla kaynaklarımızı öncelikli alanlara sevk edebiliyor muyuz?
Normal durumları hastalık hali olarak tanımlayan hekimler çok vardır. Rüzgar aldım, başım hafifçe ağrıdı. Aman hemen gel sana bir MR çektirelimden başlamamak lazım. Sorunların standartizasyonu ve kişisel farklılıklara yer verilmemesi. Tıp bize standart bir insan bedeni ve bunun standart işleyiş mekanizmalarını anlatır. Kitaplar böyledir arkadaşlar ama insandan insana farklılıkları göz ardı ederler genellikle. Siz de kitaplarda okuduğunuzu bütün insanlarda aynıymış gibi görmeyi ümit edersiniz mesleğe yeni başladığınızda. Gelin görün ki öyle çıkmaz. Birinde öyledir, birinde böyledir. Birinde hiç görmezsiniz, birinde az görürsünüz, birinde tam tersini görürsünüz. Tifo ishal mi yapar, yapmaz mı? Yapar. İshal de yapar. Bazılarında kabızlık da yapar. Bunu ilk ben tıp fakültesinde tifo ishal yapar diye öğrenmişim bir şekilde. Daha sonra bulaşıcı hastalıklarla uğraştığım dönemde kabız olan hastaların da tifo olabileceğini gördüğümde hayretler içinde kalmıştım. Tüm öğrenciliğimde edindiğim bilgiler o açıdan alt üst olmuştu. Bu kişiler arası varyasyon hekimliği en zor hale getiren şeydir. Bütün insanlar fabrikadan çıkıp motor arıza yaptığında ya da akü bittiğinde elektrik sistemi çalışmaz arabanın. Böyle kesin değil burada. İnsan vücudu tamamen varyasyonlarla karşımıza milyarlarca değişik kombinasyonlar çıkarmaktadır. Hekimliğin en zor ve zanaat, beceri gerektiren kısmı buralardadır işte. Usta çırak ilişkisi burada önem taşıyor. Her şey kitapta yazdığı gibi teorik olarak hayatta karşınıza çıkmıyor. Modern tıp bu açıdan her şeyi standartize ele alması açısından yanılmaktadır. Beden sağlığına aşırı odaklanma, bütün varsa yoksa ağrılar, sızılar, yok işte bedeni tansiyonlar falan filan. Bu kişinin akıl, ruh, manevi varlığının durumu ne olacak? Bunlar hep geride kalır. Sağlıkla ilgili ne kadar tartışma varsa örnekler hep beden sağlığından verilir. Hiç ruh sağlığından örnek vererek anlatmazlar. Psikiyatri de belki bunları bol bol ele alırsınız. Ama normal günlük hekimlik hayatımızda her hastanın hastalığı nedeniyle psikolojisinin de bozulduğunu zaten göz önüne almak zorundasınız yani. İki boyutunu. Üçüncü boyutu neydi? Sosyal. Sosyal boyutunu da ele almak zorundasınız.
Sağlığın bedenen, ruhen ve sosyal yönden tam bir iyilik hali olduğunu koronavirüs bize çok iyi anlattı. Tüm sosyal ilişkilerimizi dondurmak, hatta tersine çevirmek zorunda kaldık. Sosyal izolasyon olmadan sağlığımızı, toplum sağlığını geri kazanamayacağımızı anladık. Sağlığın sosyal boyutu bu kadar belirleyicidir. İhtiyaçları profesyonel normlarla ele alma eğiliminde tıp standartize ettiği için normatif ihtiyaç ve ben size bunları anlatmıştım, hatırlayın. Hissedilen ihtiyacı yok sayma eğilimindedir. Ben tamam bu ihtiyaçları belirledim profesyonel normlarıma göre ama bakalım hasta ne ihtiyaç hissetti. Hissedilen ihtiyaç yine biraz önce konuştuğumuz cevap verebilirliğin bir konusu olmakta ve ne kadar önemli olduğunu biraz önce konuştuk sizle. Bir de hayatın medikalizasyonu meselesi var. Bu salgın günlerinde zaten 4 aydır sadece sağlık, sadece tıp, sadece tedavi, sadece aşı, bunları konuştuk durduk. Ama hayatı normale döndürdüğümüzde yaptığımız her şeyi illa tıbbi bir kulak takarak anlatma ya da ona bağlama eğilimi var. Lahmacun yiyorsunuz, arkadaşlarınızla oturmuşsunuz. Canınız çekmiş, arasına biraz da maydanoz dürmüşsünüz. Şöyle biraz limon sıkıp diyeceksiniz. Maydanozda hangi vitaminler vardı diye birisi sorduğu anda o maydanozun lezzeti kaçıyor. Her şeyi medikalize etmeye gerek yok ki. Tıp önemlidir ama hekimler her şeyi tıp ve yalnız tıp ile açıklama eğilimine girmektedir. Bu son derece hatalıdır. Hekim de bir insandır. Uzunca bir süre sonra hekimler sadece kendileriyle sohbet edebilir. Sadece hasta ve vakaları konuşabilir. Bunun dışındaki hiçbir şeyden de pek anlamaz bir halde kendilerini sürgüne gönderiyorlar. Tıbbi bir sürgün yaşamaya başlıyorlar adeta. Sanatla uğraşın. Tıpta insani bilimlerin önemi burada, işte hobiler edinin, şunu yapın, bunu yapın dememizin nedeni sizi sıkıcı ve kısır düşünceli, böyle standart robot hekim olmaktan kurtarmaya çalışmak üstüne kurduk. Dersimizin amacı o zaten. Ölüm haline iyice yaklaşıldığında yapılacaklar konusunda tartışmalarımız var. Hayatın son dönemi, terminal dönem hastalara verilen hizmetler ve verilmesi gerekenler, yoğun bakım hizmetleri, palyatif hizmetler, hospisler ve benzeri, bunları ilerideki senelerde sizle bol bol konuşacağız, tartışacağız arkadaşlar.
Bizim esas burada ihtiyaç, talep, kullanım, bu slaytı biliyorsunuz. Daha önce halk sağlığına giriş dersinde bu konuyu işlemiştik sizle. Burada da yeri geldiği için tekrar etmek istiyorum. En değerli kavramımız hastanın talebi de değil, ihtiyacı aslında. İhtiyacı tam belirleyemediğimiz, hissedilen ve normatif ihtiyaçlar işin içine karışıklık yarattığı için talep bizim ihtiyaç yerine kullandığımız proxy, yani vekil kavram oluyor. Talebin esnekliği ve muğlaklığı işte hekim ve diğer profesyonellerle, reklamlarla, dolaylı gizli reklamlarla yönlendirilebilmesi, bunun da güvenilir ve sağlam bir parametre olmasını elimizden almakta. Geriye hizmetleri ne kadar kim ne şekilde kullanmış ona göre yenilerini açma, kapama şeklinde çok konuyu yüzeyelleştirmek zorunda kalıyoruz. Standart hizmet uğruna. Tıp bu değil diye bir kitap var. Bunu okumanızı öneririm. Benim de sürem doldu arkadaşlar. 10 dakika sonra tıbbi genetik dersi hocanızla güzel bir seansta birlikte olacaksınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.